Dostlar merhaba, Eyüp ben. Bir kahve molası videosuyla daha karşınızdayım. Amerikan aksiyon filmlerini yakından takip edenler iyi bilirler ki üstün yetenekli bir Amerikalı, söz gelimi eski bir komando veya ne bileyim bir Vietnam gazisi veya bir ajan, ikinci veya üçüncü dünya ülkelerinden birine gider, oranın iç işlerine karışır, orada bir iç ayaklanma çıkarır, ekonomisini çökertir vesaire. Bir şekilde o ülkelerden birinin işte kolluk kuvvetlerine yakalandığında ağzından haykırırcasına şu cümleyi çıkarır: Ben Amerikalıyım, bana dokunamazsınız. Filmin sonuna gelindiğinde evet gerçekten de o adama dokunulmaz, o adama bir şey olmaz. Bir şekilde bir kahramanlık yapar ve oradan kurtulur. Filmin sonunda zihinlerde Amerikalı bir kahraman kalır. O bahsi geçen ülkenin haklılığı vesaire kesinlikle düşünülmez bile. O milletin adı bile aklımıza gelmez ama o Amerikalı kahraman kesinlikle zihnimizde kalır. Benim aklıma takılan nokta ise şu, yani hemen hemen bütün filmlerde duyduğum bu cümle. Ben Amerikalıyım cümlesi. Bu bir özgüven ifadesidir değil mi? Yanlış düşünmüyorum herhalde. Bir özgüveni ifade ediyor. Peki bu özgüven nereden geliyor? Şimdi ben iki sebebe ulaşıyorum. Bunlardan bir tanesi Amerika'daki eğitim sistemi. İkincisi de elbette ekonomik güç, değil mi? Dünyanın bir gücünden bahsediyoruz. Özellikle Amerika'nın eğitim sistemiyle ilgili bir yazı okudum geçenlerde. Bu yazıyı sizle paylaşmak istiyorum dostlar. Amerika'daki ilk ve orta öğretimin amacı çocukları iyi birer Amerikalı olarak yetiştirmektir. Ataları 200 yıldır o topraklarda yaşayan çocuklarla birlikte dünyanın dört bir yanından yeni gelen ailelerin çocukları da aynı eğitimi alır. İlkokullarda 3 temel ders vardır. İngilizce, fen bilgisi ve Amerikan tarihi anlamına gelen sosyal bilgiler dersi. Orada sosyal bilgiler ders kitabının adı her eyaletin kendi adıyla anılır. İşte söz gelimi eyaletimiz Florida, eyaletimiz Texas gibi. Çocuk önce yaşadığı eyaletin tarihini, coğrafyasını, ekonomisini, turizmini vesaire öğrenir. Bir sonraki sene bu kitabın adı Amerika Birleşik Devletleri olur ve liseye gelesiye kadar her sene artan seviyelerde Amerika öğretilir. Keşfedilmesinden itibaren Amerika'da olup bitenler, sosyal yapı, politik hayat, coğrafya, ekonomi vesaire Amerika'ya ait her şey bu dersin bir konusudur. Orada ne Avrupa ülkeleri, ne Mezopotamya, ne Frikler, ne de İslam tarihi kesinlikle anlatılmaz. Yalnızca Amerika. Lise 2. sınıfta buna ilaveten tarih dersi devreye girer ve genç Amerikalı ancak lise 3. sınıfta başka ülkelerin, başka coğrafyaların varlığından ufak ufak haberdar olmaya başlar. Sonuç olarak öğrencinin zihninde ilkokul 4. sınıftan itibaren her sene gittikçe genişleyip derinleşen bir tarih bilinci oluşur.
Bu da yalnızca 200 yıllık modern Amerikan tarihinin 2000 yıllıkmış gibi algılanmasını sağlar ve bu bilinç her Amerikan vatandaşının zihninde yer eder. Yani Amerikalıların bu kendine olan güveni, özgüvenleri nereden kaynaklanıyor? Birincisi bence eğitimlerinden, eğitim anlayışlarından. Yani biz ne zaman ki romantik tarih anlayışını bırakıp köklü tarihimizi neden sonuç ilkeleriyle çocuklarımıza öğretmeye başlarız, bizde de ancak bu şekilde tarih bilinci oluşmaya başlar diye düşünüyorum. İkincisi de elbette ekonomik güç. Yani bir insan kendine çok güveniyorsa ekonomik gücüne de güveniyordur, değil mi? Oradan kaynaklanıyordur. Şimdi Amerika'da her doğan çocuk birçok hakla beraber yetişmeye başlıyor. Bize baktığımızda her doğan çocuk borçlu doğuyor. Haliyle Türkiye'li olmak pek de bir avantaj sağlamıyor. Hem kendi ülkemizde hem de dünyada. Diğer bir sebep de bu. Bunu da düzeltmemiz lazım. Yani Amerika'da çekilen belgesellere ya da röportajlara baktığınızda şu tarz cümleleri sıklıkla duyarsınız. Ben İtalyan asıllı Amerikalıyım. Ben bilmem ne asıllı Amerikalıyım. Yani Amerikalıyım deme onda bir gocunma sebebi yaratmıyor. Bunun sebebi de elbette ekonomik. Yani adam Amerikalıyım diyor. Bunun getirdiği hakların bilincinde olduğu için bunu rahatlıkla söylüyor. Amerikalıyım diyor ki hem Amerika'da hem dünyada ne kadar büyük haklara sahip olduğunu bir şekilde göstermiş oluyor. Evet, ben Amerikalıyım. Nereden çıktı bu söz? Niye bu kadar sıklıkla kullanılıyor? Bununla ilgili fikirlerimi sizlerle paylaşmak istedim değerli dostlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki kahve molası videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlar.